Günaydınlar arkadaşlar, hepinize günaydınlar. Bugün günlerden salı. Salı günündeyiz. Ben şimdi bahçeye indim. Şu şeyleri toplayacağım. Tarlayı toplayacağım artık, fasulyeleri, mısırları. Döküm kaldıracağım deniyor burada. Döküm kaldıracağım arkadaşlar. Onun için bahçeye indim. Sizlere de ara ara çekim yapacağım. İnşallah beni yalnız bırakmazsınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle arkadaşlar gidip kabaklarımı alacağım. Hafif bir rüzgar var bakın. Ama sıcak. Soğuk değil asla. Hava çok güzel bugün. Önce gidip şuradan kabaklarımızı alalım. Bakın kurudular tamamen. Şimdi ben tarlayı toplarken hepten kuruyacak. Bir tanesi düşmüş zaten. Bakın. Biri yere düşmüş. Biri burada. Onları şimdi nasıl alacağım? Şöyle sapını koparmadan, çok büyümedi ama olmuş yani, olgunlaşmış küçük bunlar. Şurada bir dursa. Evet. Şimdi bunu da almam lazım. Onu da aldım. Kopartacağım, onu keseceğim. Telefonu kapattığım zaman. Şimdi o kabağı buraya sapından bağlamıştım. Bakayım sapından mı bağlamışım? Evet. Bakın. Kulpundan bağlamışım. O yüzden buradan kesersem düşmez. Heh. Şimdi bunu çözüp onu oradan alacağım maşallah. Bu güzel. Tek elimle alamadım. Onu oradan almam lazım. Şöyle bakın, üçünü de aldım. Biri tek kere seferde pişer de diğerlerinin, küçüklerin ikisini birlikte pişiririm ancak. Çünkü ikisi de küçük küçükler. Evet. Çok güzeller. Hadi tarla işimize devam edelim.
Şu fasulyeyi geçen yıl Müşerref yengemden almıştım, bir çangallık. Onu tohum bırakacaktım. Sonra çok geç döktü bu fasulye. Bakın tohumu da var. Bana yetecek kadar var. Bu değil de şu yuvarlak olan. Bunun turşusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Yemeği de çok güzel oluyor. O yüzden onlar tohumluk olmamışlar. Bakın ermemişler. Onları bu çangala dokunmamam lazım. Aslında buradakileri de alsam mı? Ucunda fasulyeleri var. Ama bunu alacağım artık. Temizlemem lazım. Yeter bu kadar diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Hadi bakalım buradan başlayalım. Yapalım. Size şimdi ne göstereceğim bakın. Köyü olanlar, tarlası olanlar, bağı olanlar bilir. Böyle belimize bir şey bağlarız. Onun içine topluyoruz şeyleri. Tarladan topladıklarımızı. Ben ne diktim kendime size şimdi gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, ben eşimin eski kot pantolonundan kendime şöyle bir şey diktim. Buralarına böyle bağ geçirdim. Şeylerine, şu kemer yerlerine bağ geçirdim. Onu arkaya bağlıyorum. Cepleri de var. Telefonumu da arka cebine koyuyorum. Bu pantolonun tamamen A kısmından üstü. Bu şekilde diktim. Onu torba gibi belime bağlayıp kullanıyorum. Şimdi topladığım fasulyelerimi onun içine biriktireceğim. Hadi bana kolay gelsin. Bakın arkadaşlar, altındaki çangalı aldım. O yukarıda kaldı. Hiç toplayamadım bunu. Bu yukarıda kurumuş bir incir ağacı vardı. Ona çıktılar. Orası dolu. Ben onları nasıl alacağımı bilmiyorum. Ve aşağıya çektiğim dalında da yine şöyle en sevdiğim fasulyelerden var. Ben bunları böyle içlerini tazeyken çıkartıp haşlamadan buzluğa koyuyorum. Sonra karalahana çorbasına, mendek çorbasına kışın içine katıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi inşallah yukarıdakini de alabilirim. Hadi bana kolay gelsin. Durmak yok. Devam. Biraz temizledim.
Aziz Allah. Celle Celaluhu. Bakın arkadaşlar, oradan şu kadar fasulye topladım. Yeşil fasulyeyi toplamamıştım oradan ben yeşilken. Böylesi olsun diye. Hani böyle içli fasulye olsun diye. Bunları haşlamadan buzluğa bırakacağım şimdi. Dediğim gibi kışın yemeklerde kullanıyorum. Ayrıca pilaki gibi de çok güzel oluyor. Pilakisi de güzel oluyor. Fasulyenin yeşilken dediğim gibi toplamadım yeşil fasulyeyken orayı. Şey olsun diye, tane olsun diye. Bunun içinden ne kadar? Bir buzdolabı poşeti. İşte tam dolmasa da fasulye çıkacak. Yeter bana, ben zaten kaç kişiyim. Allah bereket versin arkadaşlar. Emek. İşte bunlar emek. Yine imamla denk geldik. O ezan okuyor. Şunları da bırakayım. Oranın fasulye işi bitti. Daha bunu belime takmayacağım. Size göstereyim orayı. Şu da az önce göstermeye çalıştığım eteğim. Fındık toplama, fındık diyorum, fasulye toplama eteği. Şöyle arkaya bunlarla bağlıyorum. Pantolonu hiçbir değişiklik yapmadan böyle kestim. Şimdi size orayı göstereyim. İşte arkadaşlar, orayı topladım. Sadece bu kaldı. O mısırı da keseceğim şimdi gidip. Sonra işte bu ineğe olan birine çağıracağım. Onları alsın, sapları, otları, fasulyenin şeylerini ineğine yedirmek için. Ben de işte çangallarımı yerine yerleştireceğim. Mısırlarım var orada yine. Mısırlarımı soyacağım. Onların kabuklarını da veririm. Şu fasulyeyi sökmeyeceğim şimdi. Onu geç ekmiştim. O biraz daha kalsın. Bakın kasım patılarım da açıyor. Hadi bakalım devam edelim. Bakın buradan topladığım mısırlarımı soydum şimdi. Şöyle soydum. Bunları bağlayıp asabilirim. Tohum yapmayı düşünüyorum Allah izin verirse bunları. Bakın onlara nasıl güzeller. Bunlar ata tohum arkadaşlar. Burada ziraat yok, yani ziraat mısırı yok. Şunlar da, şu biraz kalın gözüme geldi. Hiç ziraat tohumu ekmedim. Fakat komşularda eken varsa belki aşlamıştır gibi geldi bana. Bu da çok güzel ama onu tohum bırakmak ben bilerek istemedim. Şundan da tohum olur ama benim yerim çok büyük olmadığı için şunlar bana yeter. O yüzden sadece onları bıraktım. Size de göstermek istedim arkadaşlar. Bakın onlara.
Şurası toprak oldu. Yere bıraktım ya. Bir karıştan bir 3-4 parmak fazla. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bahçe videosu. Bahçeyi ekerken de sizlere göstermiştim. Bugün de toplama aşamalarını gösterdim. Topladığım yerleri gösterdim. Evet, artık kışlık sebzeler kaldı. Burada lahanalar kaldı. Maydanozum kaldı. Seramın içine ıspanak ektim. Marul ektim. Onlar var. Şurada salatalıklarım var. Henüz sökmedim. Buraları böyle biraz topladım. Bir araya getirmeye çalıştım. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.